Elma istediysek elmayı verince Allah duamız kabul oldu diyoruz. Değerli kardeşlerim, birisi bu. Fakat bu insanın kendi diliyle istediğini Allah'ın vermesidir. Verin şuna istediğini der Allah. O bazen başınıza beladır, biliyor musunuz? Mesela ben bazen böyle cenazelere mecburen, hani hoca kimliğimizde olduğu için gidiyoruz, katılıyoruz cenazelere. İşte trafik kazasında ölmüş çocuk, Allah rahmet eylesin. Kaç yüz milyarlık araba parçalanmış, işte hız mı yapmış, ne olduysa ölmüş yani, Allah rahmet eylesin. Annesi babası nasıl ağlıyor? Ellerim kırılsaydı da o arabayı almasaydım. Halbuki ne kadar dua ettin onlar senin olsun diye. Allah vermeseydi o arabayı bize, o parayı vermeseydi, biz diyecektik ki Allah duamızı kabul etmedi. Bazen insan duasıyla belasını ister, biliyor musunuz? Kendi belasını duasının içinde ister. Hayırlısını demeyi biz bir türlü beceremiyoruz, unutuyoruz. Çoğu zaman unutuyoruz. Değerli kardeşlerim, Allah dünyada istediğinizi verir. Birisi bu. İki, istediğinizi vermez. Allah başka daha büyük ihtiyacınızı görür. Sen dedin ki ya Rabbi benim oğlum şu işi kazansın. Ya Rabbi şu gardiyanlık sınavlarını benim çocuk kazansın dersin. Allah ona o gün onu vermez. Ama Allah 5 sene sonra daha büyük bir kapı açar. Senin o duan sayesinde. Sen şimdi dua edersin, Allah senin duanı 5 yıl sonra kabul eder. Daha büyük bir kapıyla kabul eder. Bu daha güzel değil midir? Bu bizim için daha hayırlı değil midir? Bazen bizim hakkımızda, bizim istediğimizin bize belki zararı vardır. Allah belki onun vereceği şey bizim için daha hayırlıdır. 3. Allah kulun duasını bu dünyada kabul etmez, ahirete erteler. Yani sen dua edersin, bu dünyada bir şey istersin. Allah'ım, Ya Rabbi, babam çok hasta. Allah'ım babamı bu hastalıktan sen kurtar Ya Rabbi dersin. Allah 3 gün sonra babanı öldürür. Anam duamız kabul olmadı, 3 gün sonra öldü ya dersin.
Ama belki de Allah duanı kabul etti belki de. Allah babanı senden alarak cennete koyduysa ya onu direkt cennete koyduysa, bu onun için daha iyi değil midir? Yaşayıp cennette değil de cehenneme gideceksek, bana 30 yıl ömür verse, sonu cehennem olduktan sonra 30 yıl daha yaşasam ne olacak ki? Allah kulunun duasını ahirete saklar. Ahirete saklar. Sen dua edersin, Allah senin duanı cennete kapı yapar. Baban bir ölür ki, amelim yetmiyor ama Ya Rabbi beni cennete koydular. Senin şifa bulman için çocuğun bir akşam Yasin okudu. Babama şifa ver Ya Rabbi dedi. Kızının duasını Allah kabul etti. Seni dünyada öldürdü, cennete koydu. İyi ki çocuğum dua etmiş demez mi baban? Cennete girmek kadar dünyada, şu ahiret ve dünya hayatında daha büyük bir saadet mi var? Allah kulun duasını üç kere, üç şekilde kabul eder. Bir, ya istediğini anında verir. Ne güzel ya, hemen duam kabul oldu dersin. Ya sonra erteler, daha büyük bir şey verir. 10 sene sonra verir Allah. 5 sene sonra verir. Başka bir şey verir. Biz de bazen çocuğa öyle etmiyor muyuz? Baba işte şunu alayım, bunu alayım. Sen de diyorsun ki dur yavrum, sen daha büyüyeceksin. Ben mesela çocuğuna hesabına para yatırdın. Azar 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 o büyüdü, birikti, o bir daire aldın çocuğuna. Bu daha iyi bir şey değil midir? Allah'ın sana sonra vereceği bir şey daha büyükse hemen şimdi versin. Biz kuluz, imtihandayız. Her dediğin bu dünyada olmayacak senin. Her şey bu dünyada olup bitmeyecek. Dünyada acısını yaşayacaksın, tatlısını yaşayacaksın. Güldüğün günlerin olacak, ağladığın günlerin olacak. Zengin günlerin olacak, fakir günlerin olacak. Bu dünya hayatı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.